Hepinize selam Numune kanalının değerli izleyicileri. Bugün ne deniyoruz?
Sushi.
Bugün hayatımda ilk defa sushi deneyeceğim. Sizin için sushiciye geldik desem de inanmayın arkadaşlar.
میدونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه کمه کمه.
Evet, sizin için sushi deneyeceğiz, evet doğru. Ama Sushico'da değil tabii ki. Nerede? Kendi Türk markamızın çıkardığı bir tane sushi varmış. Zincir marketlerden birinde. Bayağı da ünlü, meşhur. Herkes deniyor. Dedik bize deneyelim. Çünkü bir denemeyen biz kaldık zaten. O yüzden biz deneyeceğiz. Ürünümüzü alalım. Sonra yerken geçelim. Kayıtta mıyız?
Aynen.
Evet, sushimizi şöyle aldık. Şöyle göstereyim size. Ben hiç sushi'den anlamam arkadaşlar. Yani sushicinin önünden bile geçmemişimdir. Arkadaşım daha önce yemiş. Şöyle bir açış yapalım. Çek ellerimi şöyle güzelce. Narin ellerimi çek, parmaklarımı. Bu şekilde açıyoruz. Stick çıktı içinden iki tane. Bu ne kanka? Wasabi mi oluyor bu?
Wasabi o. Ama normalde az koymuşlar. Önceden de o soya sosu.
Bu şey mi? Soya sosu mu oluyor? Ya ben her şeyi biliyorum zaten. Ha, bana ne öğretiyorsunuz ki siz? Bunu böyle açıyorum. Doğru mu?
Şu çubuğu aynen.
Koklayayım. Yakın gel.
Reis şüphelendi.
Şunu ne yapmak lazım şimdi?
Şuradaki bölmeye dök gitsin.
Nasıl yapacağız? Çekmiyor. Bunun tadı da çok kötüymüş.
O sade içilmiyor zaten.
Hayır, ağzıma geldi sonuçta. Şimdi şu iki stick.
Wasabi'yi de onun içine koy, karıştır direkt.
Yok yok, ben wasabi zaten şimdi ben hiçbir şekilde stick tutmayı bilmiyorum. Nasıl tutuluyor? Elimin neresine getiriyorum? Sadece onu söyle bana.
Ben bir tutayım istersen, ver be.
Sen bir tut.
Bak.
Yamultma kamerayı ama.
<laughs> Şöyle. Alttakini sabitliyorsun eline.
Şu mu?
Aynen <laughs> o ne kanka?
Tamam, bu.
Sen öyle alırsan onu yersen öyle.
Alıyorum böyle. Atıyorum ağzıma.
Batır batır.
Kanka yok, şimdi değil ya.
Batır. Ucundan batır. Tamamen batırmayacaksın.
Atıyorum.
At bakayım.
Kötü değil. İyi, pardon, iyi değil.
Nasıl değil lan?
Abi ben yeni tatlara çok alışık bir insanım. Kesinlikle yenecek bir şey değil. Çok ağır.
Sade at bir tane de.
Yani şu içinde hindi füme gibi bir şey var. Onun tadı geliyor. Ne o?
Yengeç.
Hindi füme diyorlar.
<laughs>
Yengeçin tadı güzel de gerisi rezalet. Yani
Sade at bir tane daha şey gelir.
o bu Çinlerin, Japonların midesi yok ya.
Sostan dolayı belki de.
Dostlar yani hani önereceğim bir lezzet mi değil. Sadece şu yengeçin tadına bir bakayım o zaman. Bu değil mi yengeç?
Hı hı.
Ama bu güzel. Bu olmasa yenmez.
Bir zahmet.
Bunun dışındaki katman şimdi ne oluyor tam olarak? Pirinç mi bu ne?
Pirinç var. Ondan sonra adı neydi lan?
Tamam. Tamam.
Tamam işte yani.
Wasabi acı mı? Deneyelim. Yani bana gel.
Wasabi at ağzına küçük bir parça.
İçerik diye.
Onu koklama ama yani. <laughs> Onu koklama yani.
Oo, rezil. Ama bak şimdi. Hani Adana pul biberi de acı. Ne bileyim Hatay'ın Samandağ biberi de acı. Ama kokusu iştah açıyor. Bizi mutlu ediyor. Abi şimdi bunun yani kokusu da kötü. Bunu yani midem bulandığı için yemezsin. Anladın mı? Yoksa acıdan yana bir sorun yok. Erkek adam acı yer.
Sen küçük bir parça al ondan da.
Ya kesinlikle yani bana uygun bir yiyecek değil sushi. Her türlü yemeği denerim. Hiçbir zaman da bir ön yargıda bir şeyde bulunmamışımdır ama çok benlik bir şey değil. Bir kere wasabi mi deniyorsun? Bıçağın ucuyla denesem olur mu?
Çok ucundan çok oğlum zaten gidip büyük alırsan ha, o kadar yeter o kadar.
Çok büyük ya.
Ama o da çok az olmadı.
Tadı çok kötü ya. Tadı çok kötü. Gerçekten yani
Sade yenmez zaten.
<coughs> nimet hani Allah affetsin ama tadı çok kötü. Yani arkadaşlar size de böyle bir içerik çektik. Kaç dakika oldu bilmiyorum video toplam. Ama bir denemek istedim. Bunu da bir videoya çekmek istedim. Aslında arkadaşım deneyelim dedi. Video yoktu. Ben dedim ki çocuk da video çekiyor herhalde. Ben de dedim ki madem dedim yiyoruz videoyu çekelim. Yani bir içerik çıksın dedim. Bu arada inanılmaz değişik içerik fikirleriyle geleceğiz size inşallah. Videoları bir tık daha değiştireceğiz. Kokusu çok kötü. Buradan size bunun haberini verelim dostlar. Yine aynı mekandayız bu arada. Geçenki videoda olduğum mekanda. Bundan sonra biraz da halkın içinde, parklarda, bahçelerde kamp videoları düşünüyoruz sizin için. Dağda ev yapma videoları falan filan aklımızda var. Bu şekilde yani arkadaşlar.
Ayıyla güreş.
Bir sonraki videoda gözükmek üzere.
Gözükmek.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz dostlar. Arkadaşlar tam kayıttan çıktık. Çıktığımız anda kameraman dedi ki Migros'ta dedi yeni bir ürün geldi dedi. Hani o yeni görmüş, belki yeni değildir. Şöyle beyaz midye diye bir midye çeşidi. Bir de bunu deneyelim dedi. Dedim kardeşim yapma. Hani zehirleniriz, ölürüz ölürüz. Bu nasıl bir şey? Biz bunu nasıl açacağız? Yani düşünemedim mi dedim. Peki sen dedim daha önce yedin mi bunu? Yemedim dedi. İlk defa bir şey yememiş hayatında. Tebrik ediyoruz onu da. Biz bunu nasıl açacağız kardeşim? <clears throat> Tamam. Çözeceğim. Arkadaşlar çözeceğiz. Biraz çözümcü olalım. Kameramanı hemen ezip büzmeyelim. Anahtarımız boşuna mı var arkadaşlar? Buraya odakla. Ellerimi çek. Tamam.
Şüpheli.
Bakalım tadı nasıl? Abi. Tamam kanka beni çek. Ellerimi çekme, ellerim pis. Limon almadık mı? Kanka nasıl almazsın limon ya?
Aa, ne?
Neyse tadım testini bir yapayım.
Güzel koktu bu arada.
Bak. Bu en azından yenebilir bir şey, anladın mı? İçinde kaç tane var? Ne? 3, 4, 5, 6, 12-13 tane var. Fiyat da 100 TL mi? 150 TL. Ha, 150 TL bir şey.
İndirimli 100 lira.
Yani hani midyeler falan küçük. Ya tadı biraz normal midyeden ağır. Pirinçleri daha çiğ. Bir tane daha yiyeyim sizin için. <laughs> Ağzım mı sulandı? Ama bir şey diyeyim mi sana?
Kayıt listede.
Limon lazım. Yani bugün yani deniz mahsullerinden dolayı zehirlenirsem sorumlusu arkadaşlar.
Orada hastane video da geliyor.
Ya puan vermem gerekirse midyeden 10 kat daha iyi. Bak yine böyle 12 sonuçları. Geçen videoya dönelim mi? Kendinizi bilmiyorum. Belki de mikrofon. Bak. Yani şunu söyleyeyim. Sushi'den 1000 kat daha iyi. 10 üzerinden vereceğim puanlı 6, 7 öyle bir şey. Sushi'ye de 10 üzerinden 3 veririm. Bugün bunları <laughs> denedik. Bir daha videoya girer miyim? Bir kapanış daha yapar mıyım, yapmaz mıyım bilmiyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.